dan sonra bu gün sonra video çekeceğiz. Ne ne o lazım da taktı biz yerde diyese. Klasöre Ben bir seni anlatırım. Her 21 Geç san şey yap. Sa. Slara. O size Çox xərcləmə. Mən hamı xərcləyirəm, sən xərcləmə. Yaxşı. Onda 2 dənə. 10 dənə kimi yetər sənə. Mən 15 dənə sonunda olacaq. Biz 10 dənəmiz var. Əhə, hamımıza 5 dənə. 5 dənəmiz onda nə? 5 dənə yetərmi? Özmə də Allah. Sən özünü çox al, mən lazımdır. Hop, hop. Al, alındı.

70 tane oldu. Galsın o da. Galsın Ne kadar mi aldın? Ne 10 dolar aldım? Ben de aldım. 10 çile olacak. 10 çile O da 6 çile. Son cilde cilt efe. Örnek. sona. Yaşasın. <laughs> yolcu <çaylarım>. evet. Yolcu <laughs> <temps gülüyor> <de. gülüyor> Daha, da var. Yarın, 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 yarın. Onu daha hızlı kuramayız, yarından çıkıp ona alınan da daha hızlı. Sonra bu kıyasını değiştir, gizlendirelim. Bu ne? Bu, dolaşır. Ama tabi öyle değil. Kutu bastı ya. Akşaptan yoktu hiçbirimizde, sende hmm. işte, Sen de yoktu. Hayır, babamın eşi dediği zaman da yoktu. Yuhadi'ye demişti. Dostumuz. Bakın, yukarıdan da zekatiyenler yolcu ee çünkü... Rusça danışa şimdi yazdım Rusça bilmiyorum. Rusça Rusça bilmiyorum yaz. Ne yazdım da? Rusça bilmiyorum. Yoksa biz ne yapıyordun? onda ben, Girəlmədim mən. Mənə təzən atdı. Şaka pro. Eee en büyük haritasıdır <laughs> ya. Oyunum da onda Ben... Evet He Alın bakın O uyku Test Top Aaa de yağış Ne kılavuzu? Gececeği Oy, yalvışıcımydı Ne? Yalvış yalvış Oyun miktarında değil bence Ben ben Test Topu ne var Bazı bir şey olmazsa şey ağrıyor. Ağrıyor. Çatık bir. Senin malzemelerimi koy. Tez ol, tez ol, tez ol, tez ol. Sen gizli bir şey için <laughs> <laughs> şey aldın be.

Tamam lan. Tamam lan. Başlamamış olmuyor. almıştım ana. Ben <laughs> Bir hafta oldu sanırım lan Ya bir dakika. Bir dakika. 2 gün Başta hey. başta Bunlar bir yerlerde diye. Niye? Tam yüz değil. Yüzde. Dayan, dayan yüz ileri sonra. Yüz ileri sonra. Ben... Yüz ileri. Tam da. yüz ileri yüz

Ik ben al een makkelijker, zoals jij noemt. Ga je dan in de schrijf, dat zal je zien. Maar bijna, jij ja. ja, ja, ja. Ne şey oldu? Bit. Bit. Yine bit Ha, pardon. Sen No, sen no. de a karanlık oldu. Düzeldi bende. de karanlık oldu? Aa, denk çektim. Oha. 5 dakika geçmezse, ben beklerim

sen de çıkan bazar kötü. Ben de yılan uyarıyor dedim. İnsan savaşıyor. Sen tercih Boks maçındasın. Lağ çektin uzağa. Tamam, zaman azaldı kadar Çok azaldı. Tamam, ben. de bırak, bırak, bırak. Bırak,

Dayan. Bir de Agat var. Unicorn'da. <gülüyor> unicorn'da. <gülüyor> Bunu var <sen> <laughs> o yeni kondu. Yeni kondu. Yeni kondu. Ece de var. Ha. Bu var senin de iyi. çıktı. çıksın da Evet, ben o on yüzden zombi oldum. Sen de onu bu öldürme öldürme dəri. Nə düşəndə belə çox çıxır. Bir sənəcə, amma başa çatdıq. Bir də başlayaq. bandaj hiç. Her şey daha şey götür gitsin bu. Onu evet. kısa su vereyim, yaxşı verəm. Bandaj doldurma, nə nə bu bandajı. Ala, budur əlimdə. Atdım yerə. Bu budur. Bunu sən Bak kutka kutka neydi kusası? Zoom zoom beni golusu.

Akan ölmedi. Aşk... Aşk Tamam, Ne istiyorsun? Emin Çok. yüzde yüz. Tamam, onu kaçırsan çok şey olacak. Oyununa bakmıyoruz. Ne oldu, ne oldu? Nasıl? ha? Şimdi gitti. Kardeşinin Ama maalesef şaka yapmayalım. Yoksa izlemeyecek. <Tınca gün samen>

kabul etme ama. rahat göre gönlümüzü. İldırım tapanı diyorum sen. Ben dursun. Evet, kurt mi sen? Cemmeydi bilmesin. Ay görmüyorum. Sen şakım, sen, sen. Ben, diye... ben sen gördüm şaka Gördüm sen o bu da sen. Hadi sen. Ben ne ses sen. Kutsal sonra attım ben sen Görmüyor musun?

üstüne altın var. Kutunun altına aldım. Haberim var. Sen de sat alın hamsın. Alma. Bunu ver. Bu Tutu ver de bunu atarım. Onu ver. Yoksa bunu ver hamsın. Bunu verdim söz. Her şeyi sat. Her şeyi sat. Her şeyi sat. Lan ortalıkta Parkur başlasın Ay ay aldım Nasıl katıyorum lan hayır Hayır daha da bunu var Aaa Aaa Nasıl çok tuz Olsa dinle bir de yine ne güzel şey olmuş diye. Kursun.

Oha oh, 50 litre oldu. Gördüm sattı. Yine mi yaptı bu insan bulumu? Mert, 20, 10 bin acı bir GPS. 20 mi? Çok aşın. Ya sonra 20, 20 bin acı. Bütün dakika da 20. 23 dakika oldu. Oha. Evet lazım da. Kusurum. Sık kanka da. Tam hmm. Demeyeceğim. Kardeşimse girdi. Ne kanka da? Demeyeceğim, dedimse demeyeceğim demeyeceğim demeyeceğim, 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 demeyeceğim. Şimdi. sen tam duraysamsa. Mensire Bir de şey var ha. Ay, bu zaman alməyə də gəldiniz. İndi mənə gəzə. E tapdı. Mən çoxdan gəlmədim. Burası en değerli kulüpte. <laughs> <laughs> Koydum <ediyordum. gülüyor> ve de Ben de göreveceğimi biliyordum. İçimde de bir nikotest olacaktı ama Deh! Yettim. Ama benim sayemde amca öldürdü. Ne? Ben verdim telefonumu kazandım. Dört <laughs> <laughs> binin de. Ne sözüm var? Aa, ben ben bir Bunu bölümlere ayırak ya e, çünkü git yüklendi. Bölümlere ayırak. E, ne sen O bir parça da bu da değil. Yok lazım değil. Bira, bırak, bırakmanda. Yoksa, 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 ne bırak. bırak? Gece vakti olanda zamanları Gece vakti yok. Kulağı bıraktım. lazım O ah, ne yazık ki başladı O benim azaldı? Aman <hazı> <Gece vakit> oldu Tez Gezi oldu Düz dibimize ildirim Evet. Bittik. Ne bittik? Işık yoktu. Işık yoktu. Neyse biz burada görüyoruz. Onu da buram var. Dünyada yıldırım buraya. Bak şu savallar var. bu ne yıldırım Bütün biz fark etmeden aşağıda şuraya. Sonra çok şey olmaz. Yok aşağıda.

Bakdı ki, nə soyuq var amma. Bir yığıdım gəldik. Qap qap. Dibimə çıxana var, fikirləmim. Bunu da olsan. Sən nə ara öldün? Amma, amma. Amma nə qədər öldürüm cavab, hər halda əslən şanslı qazanmışam. Qurban yaxşım. Xəyal olmaz təbəccür. Xəyal olsun, zəhər olsun, hər olsun aroba. Yıldırımlar sayesinde ben kurtuldum yoksa ölmüştüm ben. Allah'ım seher olsun seher olsun seher olsun bu canlansın bu bilinmez canlar <laughs> canlansın. Aşağı değilim <ha>, şansı. Aşağı <laughs> değilim. Ben ne oldu batımın ne

Olma indi gördüm oyunum dondu dedim yəqin çox oha Bunları necə edə biləm bəs M Mən mən də bir dəfə qorxdum iki pərdə var Öldük Sən təq bilən başa getdi ha. Nəsə maraqlı idi İkinci video ikinci videom Minecraft olacaq Like atıb abunə olmağı unutmayın